Astrolog Didem'le her gün yeni bir keşif. Yıldızların dilini çözmek artık çok basit. Burç yorumları, tavsiyeler, hepsi bir arada. Hayatına yön ver, Astrolog Didem'le aydınlat.
Selamlar sevgili yengeçler ve yükselen yengeçler, nasılsınız? Yeni bir haftada daha hep beraberiz. Yeni bir hafta ve bu hafta sizi neler bekliyor? Bugün buna bakacağız. Bu hafta içsel dünyanızda dönüşümler yaşayacağınız ve ruhsal olarak da kendinizi yeniden keşfetmenizi sağlayacak fırsatların sunulduğu bir hafta olacak gibi görünüyor sizin için. Bu haftanın ilk günlerinde Jüpiter ile Plüton arasında güçlü bir üçgen açı başlıyor. Bununla beraber başlıyoruz haftaya. Bu açı ruhsal dünyanızda ve içsel dönüşümünüzde büyük bir etki yaratacak. Belki uzun zamandır hissettiğiniz ama adını koyamadığınız duygular su yüzüne çıkacak. İçsel gücünüzü ve potansiyelinizi keşfetmek için mükemmel bir hafta olacak sizin için. Bu hafta kendinizi yeniden tanımlayın ve gizli güçlerinizi ortaya çıkarın. Lütfen bu süreç kişisel gelişiminiz için aslında bir dönüm noktası olabilir sizin için. Ve haftanın ilerleyen zamanlarında Merkür'ün, Neptün'ün yaptığı olumlu açılarla beraber hayal gücünüzü ve sezgilerinizi güçlendirecek, özellikle yaratıcı projeler, sanatsal faaliyetlerle alakalı konularda ilham dolu bir dönem sizi bekliyor. Uzun zamandır yazmak istediğiniz bir kitap, hikaye, roman varsa, yapmak istediğiniz bir resim varsa, bunlar için, bu tablo için, yazılar için ilham bulabileceksiniz. Yine ayrıca bu hafta sizler de rüyalarınıza dikkat edin. Çünkü rüyalarınız size önemli mesajlar verebilir ve ilhamı takip ettiğiniz bir hafta olsun. Çünkü bu hafta yaratıcı enerjinizi serbest bırakacağınız bir hafta olacak sizin için. Ve Merkür İkizler Burcu'na geçecek. Merkür'ün İkizler Burcu'na geçmesiyle beraber de içsel iletişiminiz güçlenecek. Kendinizle iletişiminiz güçlenecek. Bu dönemde meditasyon yapmak, yoga, doğa yürüyüşleri gibi aktiviteler sizin zihninizi sakinleştirecek ve Güneş ve Venüs kavuşumuyla beraber de içsel huzura kavuşacaksınız bu haftayla beraber. Belki bu hafta biraz yalnız kalmak, kendinize baş başa vakit geçirmek için uygun olabilir ve kendinize ayırdığınız bu zaman ruhunuzu dinlendiren, içsel dünyanızla bağlantı kurduğunuz, kendinizle iç içe kaldığınız bir süreci gösterir. Merkür ve Jüpiter arasında bir kavuşum olacak. Yine bu sizin zihinsel olarak enerjinizi artıracak.
Büyük fikirler üretmenize olanak sağlayacak. Derinlemesine düşünerek analizler yapabileceksiniz ve içsel yolculuğunuzda kendinizi yeniden tanımlamanız için önemli keşifler yapabileceğiniz bir süreç olacak ve Plüton'un da desteğiyle beraber belki biraz bilinçaltınıza inip, derinlere inip oradaki bilgileri ortaya çıkarabilirsiniz. Bu hafta zihinsel olarak da ruhsal olarak da derinliklere dalmak için çok harika bir zaman sizin için sevgili yengeçler. Bu haftanın zorlu açısı Venüs ve Satürn arasında olacak bir kare açı olacak. Yine aynı zamanda Güneş ve Satürn arasında da yine bir kare açı olacak. Bu sizin daha çok inançlarınız ve hayat felsefenizle alakalı konularda sabırlı olmanız gerektiğini anlatıyor. Bazen içsel çatışmalar ve zorluklar yaşayabilirsiniz. Bunu sabırlı olarak ve içsel huzurunuzu korumaya çalışarak daha böyle güçlü ve kararlı kılabilirsiniz. Kendinize bu zorluğu böyle aşabilirsiniz. Ve Mars Boğa burcuna geçecek. Mars'ın Boğa burcuna geçmesiyle beraber de sosyal enerjinizde bir artış hissedeceksiniz. Arkadaşlarınızdan daha fazla zaman geçirmek, sosyal etkinliklere katılmak, onlarla daha fazla bir arada olmak isteyebilirsiniz. Bu dönemde sosyal ağlarınızı genişletebilir, yeni insanlarla tanışabilirsiniz. Sosyal hayatınızı canlandırmak için de harika bir zaman olacak sizin için sevgili yengeçler. Ve bu haftanın önemli olaylarından biri İkizler Burcu'nda gerçekleşecek bir yeni ay. Bu yeni ayın sizin için aslında biraz şaşırtıcı, önemli, sizin için içsel olarak böyle belki bazen sarsacak durumları açığa çıkarabilir. Ruhsal olarak aslında zincirleri kırmanızı sağlayacak, derinlerde gizlenmiş olan bazı konuları açığa çıkarmanızı sağlayacak bir süreç. Bu derinlerdeki konular da bazen aile ile ilgili konular olabilir. Aileden, geçmişten gelen konular, ailenin sırlarının ortaya çıkmasıyla alakalı konular olabilir. O yüzden belki bu konularda biraz çok daha fazla zamanınızın geçeceği bir süreç sizi bekliyor olabilir. Aslında bununla beraber de kendinizi çok daha özgür ve böyle kendinizi prangalarınızdan kurtulmuş da hissedebilirsiniz. Ayrıca bu dönemde sizin için yeni projelere başlama, iş kurma gibi süreçler, konular da olabilir, gündeme gelebilir. Ara sıra bunlarla ilgili böyle hani mücadele etmeniz de gerekebilir. Ama genel olarak baktığım zaman bu İkizler Burcu'nda gerçekleşecek yeni ay ve Venüs'le olan kavuşumu da sizi daha çok ruhsal ve kişisel anlamda etkiliyor ve ruhsal ve kişisel anlamda yeni başlangıçların, yeni sırların, yeni konuların ortaya çıktığını, daha böyle temelde bir şeylerin ortaya çıktığını anlatıyor. Belki bu dönemde bir meditasyon pratiğine başlamak ve ruhsal gelişiminizi destekleyecek konularla ilgilenmek, videolar izlemek, kitaplar okumak size çok iyi gelebilir. İçsel yolculuğunuzda aslında yeni bir sayfa açtığınız ve böylelikle de kendinizi yenilenmiş hissettiğiniz bir hafta olacak.
Sevgili yengeçler ve yükselen yengeçler, bu hafta sizin için kısaca içsel dönüşüm ve ruhsal yenilenme zamanı. Gizli güçlerinizi ve potansiyelinizi açığa çıkardığınız, hayal gücünüzü keşfettiğiniz ve ilhamınızın zirve yapacağı bir dönemdesiniz. Yeni başlangıçlar yapmaktan korkmayın ve ruhunuzu, içinden gelen sesi de dinleyin lütfen. Bir sonraki haftaya kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere sevgiler. Evet, şimdi geçen hafta biliyorsunuz frekansımızı yükseltmenin öneminden bahsetmiştik ve her hafta frekansımızı yükseltecek küçük minik çalışmalar yapmak istediğimden bahsetmiştim. Bu hafta yeni ayın enerjisini kullanarak bir çalışma yapmak istiyorum sizinle. İkizler Burcu'ndaki yeni ay bize iletişim, öğrenme, esneklik alanlarında harika fırsatlar sunuyor ve genel olarak da haftanın enerjisi bize bu fırsatları sunuyor. Bu enerjiden en iyi şekilde yararlanmak için bu enerjilere uyum sağlayabileceğimiz, uyumlanabileceğimiz bir çalışma yapmak istiyorum. Şimdi lütfen rahatlayın. Derin bir nefes alın ve kendinize bu anın gücünü açın. Ve söylediklerimi içinizden lütfen tekrar edin. Bugün ben Didem ve siz kendi adınızı söyleyin burada. Evrenin bana sunduğu sonsuz fırsatların ve potansiyelin farkındayım. İçimdeki yaratıcı enerjiyi harekete geçiriyorum ve yeni başlangıçlar için hazırım. İletişim benim gücüm. Kendimi ifade etme ve başkalarıyla bağlantı kurma yeteneğim sonsuz. İletişimimde net ve anlaşılırım. İçtenlikle ifade ediyorum kendimi ve karşımdakini anlamak için açığım. Esneklik benim kılavuzumdur. Değişime açığım ve esnek düşüncelerle hareket ederim. Her zorlukla karşılaştığımda kolaylıkla uyum sağlar ve kendimi geliştirmek için bu deneyimleri kullanırım. Her gün yeni bir şey öğreniyorum, kendimi geliştiriyorum ve dünyayı keşfediyorum. Her deneyim beni büyütmek ve genişletmek için bir fırsat. Yeni başlangıçlar için açık olmayı seçiyorum ve evrenin bana sunduğu fırsatlara açık ellerle sarılıyorum. İçimdeki bu olumlu enerjiyi dışarıya yayıyorum. Çevremdeki herkesi sevgi ve ışıkla kucaklıyorum.
Ve içinizden kendinize anı kendinize ayırdığınız için teşekkür edin. Şimdi derin bir nefes alın ve dilediğiniz zaman bu cümleleri veya bu cümlelere benzerini içinizden tekrarlayın bu hafta. İçinizdeki gücü hissedin ve yeni başlangıçlar için hazır olduğunuzu kabul edin. Kendinize bu enerjiyi açın. Şimdiden hepinizin yeni başlangıçlarını kutluyorum. Size her zaman sevgi ve destek göndermek için ben buradayım ve umarım bu dönem sizin için çok şahane olur. Huzurla kalın ve bu güzel dönemi en iyi şekilde değerlendirmeye hep birlikte devam edelim. Görüşmek üzere.